Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün çok harika bir bot firmasındayız. Bakalım daha benimle tanışmadım. Blue Trend, e, Sea Storm, Blue Trend olarak geçiyor galiba. Bakalım tanışacağız, göreceğiz nasıl güzellikler var. Tane tane anlatacağım. Merhabalar. Nereden çıkayım?
Hoş geldiniz.
Şuradan çıkayım ben. Cem ben. İsim neydi?
Evet, ben de memnun. Enes.
Enes Bey. Ben şuradan çıkayım.
Şuradan alayım sizi.
Evet. Buradan göstereceğiniz bir şey var mı? Ya da şu en uygunlarından başlayalım. Honda candır.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Bir şey içer misiniz?
Şimdi çekimimizi yapalım, ondan sonra rahat rahat içeriz. Şimdi ben beyefendiye dedim ki en uygun botun neyse onu göster bize.
En uygun botum bir seksen.
Evet. Cep telefonu fiyatına tekne dedik.
Cep telefonu fiyatına, hatta cep telefonunun yarı fiyatına.
<laughs> Ne diyorsunuz?
Bu bir seksenlik bir bot.
bir seksen.
Dingi bot olarak kullanabiliyoruz.
Dingi, evet.
bin, bin üç yüz denye kumaş kalınlığına sahip. üç yıl garantisi bulunmakta.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Ben bir firmadan gol yedim.
Evet.
Ondan sonra e, botu aldım hocam.
Hı hı.
Botu aldıktan bir yıl sonra bot renk verdi, kötü oldu, yandı,
Açıldı. Değişti rengi, eridi.
eridi. Ve he, ondan sonra
Bunda o olmaz. Kumaş Alman kumaşı çünkü bizim.
he, e, yok hani ben de başından geçen anlatıyorum size.
Alman yapısı. Evet.
E, hani biz biliyoruz da takipçilerimiz öğrensin diye.
Evet.
E, üç yıl garantiye yanık dahil mi? Yani şimdi mesela şey mi diyorsunuz?
Daha iyi.
Şimdi bunu aldığın zaman bir kılıf geçirmek gerekiyor mu? Ne yapmamız gerekiyor?
Bunu tek yapmanız gereken işte yanmaması için, bir yerlerinden açmaması için tuzlu sudan çıktıktan sonra bir tur yıkamanız.
He. Evet. He.
Güneşte de e, bırakacaksak uzun süreler üzerine üzerine örtmemiz.
Hı. Öyle oluyor. He.
Ama denizde güneşte mecburen biraz güneşe maruz kalacak bu.
Kalacak.
Sonuçta bot. Bir şey olmaz.
Peki üç yıl garanti nerede hocam?
üç yıl garanti. Buralardan açtı, buralardan açtı.
Hmm. Hmm.
Taban havası söndü bunların, bot tüplerin.
Hmm. Hmm.
Bunun garantisi üç yıldır efendim.
Tamam. Ha, bunun garantisi üç yıl.
Aynen.
Onun harici garanti dışı. Yanık garanti dışı diyoruz.
Aynen.
Peki bu botu satarken üstüne bir örtü de satıyor musunuz?
Örtü yok. Onu e, tenteciler yapıyor.
Peki, he, peki tenteyle satsanız daha mantıklı değil mi?
Tenteyle.
Mesela atıyorum kırk lira değil de kırk beş dersin. Adam da tentesini bilir mesela.
Herkes istemiyor tenteyi.
Ha, istemiyor.
Biz bir de biz depomuzda çok karışıklık olabiliyor bazen.
Tamam.
O yüzden onu şey yapmak istemedik.
Hmm, anladım. Anladım.
Bir de bu botumu göstereyim. Bunun fiyatı yirmi altı bin T L.
Bunlar, bunlar ne? Bu ne?
Bunlar e, işte malzemelerinizi koymanız için e, olta olta ekipmanları falan oluyor.
Cırt. Evet, sıkıştırmak için.
Onları koymanız için.
He.
Şey oluyor, jigler oluyor.
Jig. He, he, tamam.
Jigleri buraya takabiliyorsunuz.
He, sıkıştırmak için. Bunun fiyatı neydi?
yirmi altı bin T L.
yirmi altı bin lira. Çok ucuzmuş be.
Evet, uygun.
Aa, hadi yine arkadaşlar.
<laughs> Telefonun yarı fiyatına.
Vallahi telefon fiyatı bile değil ya. E, doğru doğru. İkinci el telefon fiyatı oldu.
<laughs> İkinci el fiyatı, bir de telefon fiyatına bir botum var.
<laughs> Vallahi.
O da burada.
Şimdi bunu dediniz. He. Şimdi bu güzellik.
Nedir bunun bu güzelliği?
Motor hariç anlatıyorum.
Motor harici anlatın. Çünkü herkesin motoru var.
Bu botumun fiyatı kırk bin yedi yüz elli T L.
Heh. kırk bin. E, bu da iyiymiş.
Tamam tamam. Ahşap tabanlı katlanır bir bot. Ee, küçük arabanız bile olsa sığar.
Hmm.
Çantası var.
Çok iyi.
Bot bir, bir yere katlanıp konuyor.
Hmm.
Ee, tabanları da farklı bir yere katlanıp konuyor. İki çanta oluyor.
Aa.
Botun kilosu altmış kilo total.
Total altmış kilogram.
Ee, ikiye bölünüyor. otuz otuz dengeleniyor.
Tamam.
Yani denize götürmek kolay.
Aa, harikasınız.
Arabaya koymak kolay.
Total ağırlığı nedir bunun?
altmış kilo total.
altmış kilogram.
altmış sığar.
Her arabaya da sığar. Hmm.
Onun dışında üç yıl garantim var. bin üç yüz denye kumaş kalınlığım var.
Gene. Yani açılmalara karşı üç yıl garantimiz var.
Isı kaynak yöntemiyle yapıştırılıyor bütün botlarımız.
Hmm.
Ee, Alman kumaşı, Alman yapıştırıcısı kullanıyoruz.
Harikasınız.
Ee, onun dışında karinamız var, şişme karinamız var.
Şişme karina mı bu? Aa.
Bu a, aynen o alt kısımda böyle bir e, silindir var.
Ha, şurası karina. Hmm.
O botun altının böyle V şekline gelmesine yarıyor.
Hmm, hmm. Anladım.
O da denizde manevra yapma için. Onun dışında koç boynuzum var.
Koç boynuzu e, olmazsa olmazlar.
Tente bağlama aparatlarım üstünde geliyor. Buraya dikkat çekerim.
Hmm.
Çoğu firma bunu yapmıyor.
O. Hemen ben de zoom yapıyorum sizin dikkatinize.
Aynen. Buradan direkt tentenizi alıp takabiliyorsunuz.
Evet.
Çok basit.
Çok güzel.
Onun dışında çantamız, oturma minderimiz,
Evet. Çanta, oturma minderi hepsi süper, çok güzel. Peki depo bağlaması bile var.
depo bağlaması bile var.
Bu da harika. Ee, bunun e, çıplak fiyatı neydi? Yani kendi fiyatı neydi?
kırk yedi yüz elli T L.
kırk bin T L'di. Heh, K D V falan dahil mi?
K D V dahil.
Çünkü niye böyle kazık soruyorlar.
Kargo dahil.
Ondan sonra bize de takılı kalıyor.
Aynen.
Peki sizi bulmak isteyen nasıl bulacak?
Net fiyat. Bizde her şey net. Efendim.
O, sizi bulmak isteyen nasıl bulacak?
Ee, Blue Trend Marine yazarak internete, YouTube'a, Google'a, Instagram'a her yerden ulaşabilirsiniz.
Tamam. Şöyle. Yer neresi?
Güzelbahçe Yelki İzmir'deyiz.
İzmir'de beyefendi. E, ne yapıyoruz arkadaşlar? Benim kanalımdan geldiğinizi söylüyorsunuz. Beyefendi size yardımcı oluyor. Kargo bedava dediniz galiba.
Kargo bedava. Fuara özel fiyatlarımız bunlar.
Kargo bedava.
Güncel.
He, kırk bin.
Fuardan sonra da devam edecek bir süre.
Oo. He, fuardan sonra devam edecek. E güzelmiş.
Motorumuz o da telefon fiyatında bu arada.
Tamam. Bu telefona da bakalım o zaman. <laughs> Beyefendi dedim ki cep telefonu fiyatına tekne bakıyorum dedim.
Bu altı beygir, altı beygir motor elli bir bin T L şu anda. yirmi altı kilo ağırlığı var.
E, çok iyi.
Tek başına çok rahat kaldırırsın.
Şöyle gösterelim.
Burada tutma yerleri var.
Evet.
O şekilde.
Evet, evet. Bu harikaymış.
Bir de katamaran bot var. Onu da anlatalım mı?
Tabii tabii anlatalım. Dakikamız var nasılsa.
Bu arada pek yok bundan.
Şimdi şimdi şundan bende de yok böyle bir şey. Arkadaşlar alın da bana da şundan bir tane hediye edin. <laughs> Takipçilere diyorum.
<laughs>
Şimdi bu da katamaran bot.
Bu da katamaran bot. Bunu daha çok zıpkıncı arkadaşlar kullanıyor.
Evet. Ben mesela.
Evet. <laughs> Tam size göre.
<laughs> Vallahi evet.
Çok hızlı gidiyor, gidiyor. Çünkü suya değen kısımları az, ortası boş gidiyor.
Hmm.
Tamamen katamaran mantığıyla ilerliyor.
Hemen şöyle size göstereyim.
Dört farklı paslanmış o.
Oo evet, ortası boş.
Aynen.
Çok çok güzelmiş. Patronlar burada mı? Patronlara da ki yarın yayına çıkartıyormuş de.
Patron şu an burada değil.
Patron burada değil. Tamam.
Bu da dört bölmeden şişiyor. bir, iki, üç, dört. Şöyle şuralardan ayrılmak üzere.
He.
Bir önceki botta anlatmayı unuttum.
Hı.
Tüpler üç, üç bölmeye ayrılıyor.
Evet.
Karina üç artı bir.
Oo.
Artı bir ön patlasa bile yan, yan taraftakiler yani kendini karaya atabilecek kadar götürür.
Hı. Çok. Süper. Yani hiçbir şey olmaz.
Atmaz yani.
Harika.
Çok kolay kolay batıramazsın.
Bunun tüpü yalnız daha büyük.
Daha büyük ve oturma tahtası yok. Bunda tüplere oturuyoruz.
Aa.
Daha rahat oturmak için.
E, genelde zaten tüplere oturuyoruz ya vallahi.
Aynen.
O bir alışkanlık olmuş yani.
Bence de daha çok yaylanıyor.
<laughs> Tabii.
Güzel. <laughs>
Bunu, bu güzelliğin fiyatı nedir?
Bu güzelliğin fiyatı. Hemen bakayım.
Bunlar sizin üretiminiz mi?
Bizim üretimimiz. Çin'de üretiyoruz, ithalat yapıyoruz.
Ha. He.
Burada satıyoruz.
Tamam. Bunun kısası var mı?
Bunun da üçü var. Bu üç kırk.
Üçü. Hmm.
üç. üç kırk. Hemen bakıyorum. üç kırk, kırk dokuz bin T L bu.
kırk dokuz. Üçü ne kadar peki?
Üçü de kırk sekiz bin T L.
kırk sekiz bin T L.
Çok bir fiyat farkımız yok.
Çok fiyat farkı yok. Peki bu doğru.
kırk santim için bin lira iyi.
Bu botlardan iki yirmi olanlar kaç?
iki otuzum var. Dingi botu için muazzam.
iki otuz. He.
Buyurun. iki metre var.
Bu
Küçük teknelere koymak için.
he, bende yelkenli var. Ee, tabii.
Yelkenli mi? Aa, ne güzel. Ne marka?
Ee, Polimarin Pala on bir buçuk. otuz dokuz fit. Ya ben e, memnunum.
Güzel.
Ama işte bottan muzdaribim, o yüzden <laughs> soruyorum.
Evet.
Bu iki otuz.
Bu, bu iki.
iki mi? Yok.
Yani bir seksen, iki ve iki otuz olmak üzere ki iki kırk beşim de var.
bir seksen. iki. Hmm.
üçüm de var. Her türlü boy mevcut.
Peki bir şey soracağım. Alüminyum tavanı mı tercih edersin? Şöyle şişme taban mı?
Mert Bey. Şişme tabanı daha çok tercih ederim.
He.
Eğer ben dingi botu kullanıyorsam, dingi botu için kullanıyorsam şişme taban daha iyi.
Hmm. Buyurun buyurun geçebilirsin.
Çünkü hafiflik benim için iyi, önemli.
He.
Ben tek denizden botu alacaksam hafif olacak.
Hmm. Peki doğru söylediniz.
Ama alüminyumda ben balık tutacaksam, tek kişiysem iki kırk beş liman kaydı istemiyor biliyorsunuz ki.
He. Hmm. iki kırk beş liman kaydı istemiyor.
O yüzden alüminyum alırım. Balık tutacağım.
Hmm.
Çünkü buralara bir şeyler batmasın, etmesin diye. Abi bu takım doksan sekiz.
He, anladım. Hmm. Bunun fiyatı neydi?
Hemen söyleyeyim. iki metre hava tabanı. Bunun da ahşabı var bu arada. Ha, pardon, bunun yok.
Tamam.
Bunun iki kırk beşte başlıyor.
Ahşap.
Ahşap ve alüminyum.
Ahşap mı alüminyum taban mı gerekirse?
Ahşap e, marina ahşabıdır. Su kontrol plağından e, şey e, oluşuyor.
Evet.
Ondan sonra epoksi boya sahip ve sağlam bir malzeme. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Hmm.
Ama diyorsanız ki ben düşürürüm, kırarım ahşabı, daha iyi bakmam gerekir.
He.
O yüzden alüminyum daha iyi.
Evet. Alüminyum. Hmm.
Bu şekilde. Fiyata bakalım. iki metre otuz dört bin beş yüz bunun fiyatı.
otuz dört bin beş yüz.
Bunun da ah, e, hava tabanlı fiyatını söyleyeyim.
Tamam.
O da otuz beş bin iki yüz elli lira havası.
Bu otuz dört bin beş yüz şu kaçtı ufaklık?
O da yirmi altı bin T L.
Vallahi yirmi altı bin çok daha sevimli ya. Çünkü amaç karaya çıkmak değil mi?
Evet. Sevimli.
Vallahi ama sevimli fakat şunun tüpü daha büyük.
Bunun tüpü daha büyük. Daha e, koy koy gezmek için bu daha mantıklı.
Tabii mesela Yanko'ya geçip zıpkından falan da atlayabiliyorsun.
Kesinlikle. Bu daha iyi. Bunun e, ahşap ve alüminyumları da var. Onlara da söyleyeyim.
Tamam.
Alüminyumu kırk bin üç yüz lira.
Hmm.
Mert abi.
Ahşabı otuz sekiz bin T L.
Hakan abiyi soruyorlar.
Ahşabı otuz sekiz bin T L.
Hakan abiyi soruyorlar.
Havasına da şey dedik, otuz sekiz yedi yüz elli dedik galiba ahşabına da.
Hmm. Bu hoşuma gitti ama.
Bu güzel.
Sanki e, iki tane tüp kendi kendine gidiyormuş gibi yani.
<laughs> Aynen, ortası birleştirilmiş.
Hani şurada birleşmiş gibi. Evet. Çok sevimli, çok kibar.
Bunu daha önce ithalat yapan vardı başka markalar ama iç genişliği çok dardı.
Hmm. Evet.
Pek tutulmadı.
Hmm.
Biz iç genişliğini arttırdık.
Evet.
Ve çok hafif. Gerçekten çok hafif.
İnanır mısın şunun iki yirmisi olsa ben düşünürüm.
Evet, iki yirmisi olsa çok tatlı olur.
Hani şey için, dingi için bak önü açık bilmem ne.
Aynen.
Hani heh, her yerden in bin.
İnbini rahat bu. Kesin.
Şimdi bende tüp de var. Tüp de aldım bu sene.
Çok iyi. Tüplü dalış.
Hem zıpkın serbest alış hem tüplü, tüpsüz.
Vallahi çok eğlenceli. Deniz su sporları tek geçer ya benim için.
Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar, bu güzellikleri paylaştım. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, güzel güzel yorumlar yazıyoruz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ne yapıyoruz?
Aşağı yorumları bekliyorum.
Evet, e, bot ihtiyacınız varsa firmayı buluyorsunuz.
Evet. Blue Trend Marine.
Beyefendi, beyefendiyi de bulun. Size indirim yapsın. Kargo bedava olsun.
Kesinlikle. Kargo bedava.
Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Kanalı abone olmadan izleyenleri görüyorum.
Görüşürüz.
Ee, <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Yakaladık sizi.
Kendinize iyi bakın.